PUBG New State telefondan, tişörtten giriyorum, tişörtten. Mal etmece. Şimdi bizim atladığımız yerin adı Mal. Malda milleti mal ediyoruz. Hadi bakalım. Evet, mal oldu. <laughs> Hayır ya. Oğlum çok hasar yedim lan. Ya oyunun sesleri bana mı az geliyor bir tek? Allah Allah. Bu arada arkadaşlar ünlem New State yazdığınızda oyunu indirebiliyorsunuz. Chat'ten haberiniz olsun. Oyunu merak edenler, indirmek isteyen, oynamak isteyenler varsa buyurun gelin oynayalım. Sanırım 10.000'deyiz. Klanımız varmış, haberiniz olsun şimdiden. Ya işte bu kadar ya. Var oğlum bunu. Mini de varmış. Alırım. Bu arada oyunu deneyimleyen oldu mu hiç? Oyunu böyle kurcalayan eden. Oyun hakkındaki fikirleriniz nedir? Bana bir şey diyeyim mi? Yani bir tık böyle oyun kaygan geldi ya. Hızlı geldi ne hikmetse. Aa, M249'a 70. Ana 150 mermi yapamıyor muyuz? Abi, 75 mermiyle M249 abi. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Lan ne sıktım be oğlum be. Öf. Öf. Ne vardı bunda loot? BBS varmış. Oğlum ne kadar çok abone geldi bir anda. Oğlum ne oluyor? Adam ölmeden önce eşyalarını bırakmış. Abi bu oyunda da mı ya? Adam beni öldürme diye bağırıyordu lan sonunda. Neyse abi test ediyoruz. Bu arada oyun tamamen çıktı şu anda. Herkes oynayabiliyor, herkes erişebiliyor. İndirmek istiyorsanız arkadaşlar ünlem New State yazdığınızda indirebiliyorsunuz oyunu. Denemek istiyorsanız, test etmek istiyorsanız ünlem New State yazdığındaki linkte çıkıyor. Veya YouTube'dan izliyorsanız eğer aşağıdaki linkten girip izleyebilirsiniz. Fena değilmiş abi. Oğlum bu benzin yani da birazcık sürseydim arabayı ya. Ana. Adam duydum lan. Ya kaçamazsın. Aa dur. Bunu benim takımdan yapacağım. Ya bakın buraya. Evet.
Çat! Oğlum ya. Var var var. Bizde bu var ya. Bir şey değil mi? Var var. Oğlum başla şunu. Oyun benim hızıma yetişemiyor. Yalnız o adam sanırım araba kullanıyordu. Onun ben belki alabilirim. <laughs> Bu ne lan? Oğlum bu nakladığım adam nerede lan? Tamam bu Recep Mecep diyor ama bu bottu kesin. Adam vardır belki burada. Ne oldu lan? Aa, gift gelmiş. Ödüm koptu. Eyvallah canım. Çok sağ ol giftin için. Airdrop'a da gidelim ya bir tane daha. Ne yapacağız abi başka zaten? Etrafta adam yok. Oğlum bunun da mı bagajı var ya? Normal bin kanka ha. Allah. AWP çıksın da bir keyfimiz yerine gelsin. Abi ne grozaymış ya. Neyse ver hadi oynayacağım ver. Gidelim de bari bir şeyler çağıralım. Bu arada çok hızlı hızlanıyorlar ya böyle. 2x, 3x, şunu da at. Bunu kullan. M24'te değil de şunu da kullanamıyor muyuz?
Nasıl kullanıyoruz abi bunu? Özelleştir kanka. Dikey geri Hayır oğlum. Kanka şunu da kullanamıyorum. Bunu bunda kullanamıyor muyuz? Groza'da kullanamıyoruz sanırım. Neyse kullanalım. Dikey geri sekmeyi azaltıyoruz. Çok iyi oldu şu an. M24 dikey sekmeyecek artık. Var ya süper oldu. Yani bu özelliği arıyordum zaten. Bence oldu yani. Ananı avradını. Eyvallah Vasagan'ın yaverlik canım 6. kutlu olsun. Eyvallah. M24'te sprey atarken kullanırız aynen. Ben de onu düşündüm. Adam var. Gerçek. Abi gitti kilimi çaldı ya. Oğlum salak mısın? Sapık mısın ya? Ana. Aga inanılmaz biliyor musun? Neyse parasını çalalım. Bu parayla ne yapabiliyoruz ya? Özelleştirme, keşif drone'u. Aa, keşif drone'u çağıralım abi. Sipariş et bir tane. Gönder gelsin buraya keşif drone'u. İşaret fişeği, yeşil işaret fişeği açılabilir geniş tip kalkan. Tamam, bunu nasıl kullanıyoruz? Abi durmadan şu saçma sapan mermiler gelip duruyor ya. Keşif drone'u kullanamıyoruz herhalde. Son 14 kişi bu arada. Keşfetme drone'unu kullanabilirsem güzel olacak. Silahların yanında. Ha burada lan. Aa. Ana. Şarjı marzı var lan bunun. Rakımı yüksek ne demek oğlum? Lan drone'sun sen.
Hacı çok iyi ya. Keşfettiğimiz söylenebilir mi? Keşifteyiz abi şu anda. Bir saniye ellemeyin. Neyse. Drone geri dönsün bize. Benim burada şeyim geldi. Drop'um geldi. Drone direkt bana dönüyor değil mi? Drone'da bir sıkıntı yok. Drop'um nereye düştü abi? Nereye gidiyorsun? Nereye? Arda. Aa dur lan, bunu kaldırabilirim belki. Öldü. Tam rezleyecekken ölüyorlar hep. Ondan sonra rezlemeyeceğim kimseyi ya. Kimseye elimi sürmeyeceğim abi. Abi nerede drone'um? Geri gelmedi. Seke seke tavşan mısın lan sen? O yan tutepi kes. Tutepi kes. Oğlum benim alet nereye düştü ya? Şu alet çantası. M24'ün hasarını yükseltecektik. Çatıya falan düşüyor mu lan bunlar? O ses niye bir anda patlıyor? Çünkü headshot atıyorum abi. Oyunda böyle bir mekanik var. Headshot attığında ses patlıyor. Süper. Neymiş? Aha. Adam geliyor. Şu bakıştan şöyle bir keserim şu arkadaş. Hemen nerede ki? Lan Z'ye bastım yanlışlıkla. Alanı bana doğru mu verdi, ona doğru mu verdi? Şimdi biraz son 3 kişi kaldı lan.
Hop. Bilemiyorum. Biraz mermi lazım ya. Arayınca geliyor mu lan mermiler? Hocam 30 tane. 30 tane mi verebiliyoruz sadece? Bir yere sipariş edebiliyor muyuz? Neyse 30 mermi gelsin gelsin. Lazım. Buraya kadar koşalım. Buradan çünkü karşıya doğru koşmamız gerekecek. Mermiler nereye gelecek acaba? 6x dürbünün tipe bak. Oyun böyle çok şey olmuş ya. Fütüristik olmuş. Gelecekten gelmişiz sanki. Aha. Son adam sniper sniper kullanıyor oğlum. Anam. Benden çekeceği var ama bir dakika. Görebilirsem ama gördüm. Çat. Aa, bu kadar ya. İlk elden 17 kill win mi? Ananı avradını. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen PUBG New State indirmek istiyorsanız, oynamak istiyorsanız hemen aşağıda link var. YouTube tayfa. O linkten indirip oynayabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkür ederiz. GG's. Ben açayım yahu. Oğlum kutu açması da çok iyi. Ananı sattım. Gelmedi hiçbir şey. Bağımlılık yaptı. Oo! <laughs> Ya abi bizde bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar. Hani anladın mı? Bu kadar. Tamam. Level hemen yükseltelim abi. Hemen iki seviye yapıyoruz.